Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte D V iki bin yirmi beş onay numarası nedir? Onay numarası nasıl alınır ve onay numarası ne işe yaramaktadır? Bu konular üzerine konuşacağız. Öncelikle e, Green Card çekilişi nedir? E, bu konuya bir açıklık getireyim. Green Card çekilişi her yıl Amerika tarafından düzenlenen, e, insanlara Amerika'da e, yaşama, Amerika'da yasal olarak oturma ve çalışma iznine sahip olabilmelerini sağlayan, e, bir çekiliştir arkadaşlar. Ve sizler bu çekilişe katılarak Amerika'da, e, resmi olarak, e, yasal olarak, e, çalışma ve oturma iznine sahip olursunuz arkadaşlar. Her yıl Ekim ayı ile Kasım ayı arasında başvurular kabul edilmektedir. E, bugüne kadar başvuru yapmadıysanız kesinlikle bu resmi web siteyi ziyaret ederek, e, çekilişlere başvuru yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sizler Amerika'ya gidip orada yepyeni bir sayfa açıp yeni bir hayata kavuşmak istiyorsanız kesinlikle her yıl yapılan bu Green Card çekilişlerine katılın arkadaşlar. Ee, Green Card çekilişine katılırken sizlere çok basit sorular sorulmakta. Başvuru formu çok basit arkadaşlar. Sizler genellikle, e, resmi web siteyi ziyaret ettikten sonra, e, başvuru formunda sizden istenilen bilgileri, e, çok kısa bir şekilde, e, doldurup başvurunuzu tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunun için İngilizce seviyenizin çok yüksek olmasına gerek yoktur arkadaşlar. Sizlerden çok basit bilgiler istenilmektedir. Örnek veriyorum, isminiz, soy isminiz, e, hangi şehirde doğdunuz, başvuru yaptığınız esnada hangi ülkede yaşıyorsunuz, e, hangi eğitim mezunusunuz gibi basit sorular sorulmaktadır arkadaşlar. E, sizler başvuru formunu tamamladıktan sonra resmi web site tarafından sizlere bir onay numarası verilmektedir. Ve bu onay numarası hayati bir öneme sahiptir arkadaşlar. Sizler bu onay numarası ile D V iki bin yirmi beş çekilişi sonucunuzu öğreneceksiniz arkadaşlar. Green Card çekilişini kazanıp veya kazanamadığınızı bu onay numarası ile öğreneceksiniz. Kesinlikle çok iyi bir şekilde saklamalısınız arkadaşlar. Ee, kaybetmeniz durumunda, e, tekrardan onay numarası almak işlemi ile uğraşmamak için, e, onay numaranızı çok iyi bir şekilde saklamalısınız arkadaşlar. D V iki bin yirmi beş çekilişine başvuru yapmış olan tüm adaylara bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve sizler, e, resmi web site tarafından sizlere verilen bu onay numaranızla, e, Mayıs ayında, e, çekiliş sonuçları açıklandıktan sonra, e, sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Sizlere bol şanslar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.